Merhaba, merhaba. O, adı ne onun, en küçüğün adı?
Dedeye
Aybüke.
Aybüke.
Aybüke hocam.
Aybüke merhaba. İyi misin?
Tamam.
Bay bay, bay bay, bay bay. Evet, hep beni dedeye benzetiyorlar değil mi?
Dede.
Dedelere benzetiyorlar. Zaten dedeyiz yani. <laughs> ee, beyefendi nasılsınız? İyisiniz?
Ellerinizden öpüyorum hocam. Çok teşekkür ederim.
Allah selamet versin. Hanımefendi eşiniz,
Eşimdir hocam. Kızlarım.
kızlarınız
Armağan, Aybüke.
maşallah.
Evet hocam. Hocam kızımın sorusu olacak benimle ilgili.
Allah bağışlasın.
Size sormak istiyorum.
Buyurun, buyurun. Büyük kızımız soracak değil mi?
Ee, babam tel Babam televizyonda duyduğu ezan sesiyle, bizim burada okunmamıştı ezan ama babam televizyonda duyduğu ezanla orucunu açtı. Bir daha tutması gerekiyor mu yoksa kabul olur mu?
Yok ama televizyonda şey, mahalledeki hoca hemen hemen birbirine yakın okurlar. Hoca belki merdivenden çıkarken biraz <laughs> efendim
Bizim bir dakika geç okuyor. Bizim hoca bir dakika geç okuyor.
işi sağlama alıyor ondan dolayı. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı.
Evet. Hocam teşekkür ederim. Eşimin bir sorusu var.
Buyurun.
İzniniz olursa hızlıca sorabilir mi?
Tabii, tabii. Babanın e, kıldığı, tuttuğu oruç oruçtur.
Hocam.
Problem yok yani, sıkıntı yok. Buyurun hanımefendi, buyurun.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Hocam benim sorum, gelinler evlendikleri zaman kayınpederinin yaptığı düğün masrafları borçlarını, aldıkları eşyaların borçlarını çalışıp ödemek zorunda mı?
Yani tabii ki kayınpeder e, bu karşılıklı anlaşma ile olması gerekir. Netice itibariyle sizin malınız size kaldığı için eğer kayınpederin imkanı yoksa tabii ki sizin ödemeniz gerekir. Ama imkanı varsa onun ödemesi gerekir. Yani çünkü bu bir hediyedir.
Hocam
Hediyeyi de tekrar geri geri size ödetmeleri doğru değildir tabii.
aldıkları e, borç diye aldıkları bilezikleri ödemiyorlar. Şimdi diyorlar eşyaların borcunu ödeyin. Eşyaları da sattılar.
Yok, o, o, o artık o yanlış bir şey. Yanlış bir yol. Öyle bir yol olmaz yani. E, o bana bileziğimi ver dediğinizde ben bileziği vermiyorum ama vereyim veya sen de eşyaların parasını öde. O çok çirkin bir şey. Yani bizim aile geleneğimizde, bizim örfümüzde böyle şeylerin yeri yoktur tabii ki. Yanlış yapmışlar.
Zaten, zaten hocam ay, ka- tartışılarak ayrıldık. O yüzden eşyaları sattılar. Bir de tekrar borçlarını ödettirmeye çalışıyorlar yıllar sonra.
Allah Allah ıslah etsin. Siz eşinizle, çocuklarınızla iyi olmaya çalışın inşallah. Mutlu olmaya çalışın.
Ederim. Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam. Ellerinizden öpüyoruz.
Ellerinizden
Güle güle
İyi akşamlar.
öpüyoruz. Allah'a emanet olun.
hürmetler sunuyorum.
Hayırlı iftarlar.
Sağ olun, var olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.